Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ülke genelinde kar yağışının artmasıyla birlikte yük ve yolcu taşımacılığının aksamaması adına yürüttükleri çalışmalara ilişkin resmi internet sitesinden bilgi verdi. Yeni yılla birlikte ülke genelinde etkili olan soğuk hava ve yoğun kar yağışına rağmen demiryolu trafiğinin güvenliği kesintisiz şekilde sürdürebilmesi için demiryolcular sahada yoğun mesai yürüttü. T C D D'nin resmi internet sitesinden edinilen bilgilere göre on üç bin dokuz yüz on dokuz kilometrelik demiryolu ağında yük yolcu taşımacılığının aksamaması amacıyla tüm imkanlar seferber edildi. Sitede yer alan bilgiye göre karla mücadele çalışmaları T C D D Genel Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan yedi gün yirmi dört saat esasına göre görev yapan kontrol merkezi tarafından koordine edildi. Ülke genelinde hat kesimlerinde yürütülen tüm faaliyetler bu merkezden anlık olarak izlenirken bölge müdürlükleriyle sürekli iletişim halinde planlama ve yönlendirme yapıldı. Ayrıca T C D D bünyesinde görev yapan Meteoroloji Veri İzleme Merkezi aracılığıyla yurt genelindeki hava durumu anlık olarak takip edildi. Elde edilen meteorolojik veriler ve hava tahmin raporları doğrultusunda riskli bölgeler önceden belirlenerek karla mücadele çalışmaları planlandı. Böylece kar yağışı ve buzlanmanın etkili olacağı hat kesimlerinde önleyici tedbirler zamanında devreye alındı. T C D D'ye bağlı dokuz bölge müdürlüğüne görev yapan ekipler belirlenen planlama doğrultusunda yedi gün yirmi dört saat esasına göre çalışmalarını sürdürdü. Kar tipi buzlanmanın etkili olduğu hat kesiminde hat kontrolleri, hat küreme, kar küreme, buzlanmayı önleyici faaliyetler eş zamanlı olarak yürütüldü. Tren trafiği açısından kritik öneme sahip makas bölgelerinde düzenli temizlik kontrol çalışmaları yapıldı. Yüksek rakımı ve sert iklim koşullarıyla birlikte bilinen Aşil Tüneli'nde yürütülen çalışmalar, karla mücadele faaliyetlerinin en yoğun olduğu alanlardan biri. Tünel içerisinde tavan yan yüzeylerde oluşan kalın buz tabakalarıyla buz sarkıtları tren trafiği açısından risk oluşturmadan önce kontrollü şekilde temizlendi. Karla mücadele çalışmaları teknolojik olarak son sistemlerle donatılmış rotatif kar küreme araçları, kar püskürtme makineleri, kar kürerler özel müdahale ekipmanlarıyla yürütüldü. Demiryollarında karla mücadele kapsamında yaklaşık dört bin personel, dokuz yüz on dört teknik araç görev yaparken tüm süreçler merkezi koordinasyon veri temelli planlama anlayışıyla yürütüldü. Yürütülen çalışmalarda yük yolcu taşımacılığı kesintisiz olarak yapıldı.